Anne Eli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size havuçlu, tarçınlı, cevizli bir kış keki tarifiyle geldim. Şimdi ilk etapta havuçlarımızı rendelemekle başlayalım. Şimdi dört orta büyüklükte havucumuzu güzelce rendeleyelim. Havuçlarımı rendeledim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce kabımızın içine dört tane yumurta kıralım. Şöyle güzelce çırpalım. Bir bardak şekerimizi ekleyelim. Yumurta ve şekerimizi iyice köpürünceye kadar güzelce çırpalım. Evet, şu şekilde güzelce çırptım arkadaşlar. dört beş dakika boyunca ben böyle çırptım ama bu kabımın biraz küçük geleceğini düşünüyorum ve şöyle daha geniş bir kaba geçmek, orada devam etmek istedim. Bir tatlı kaşığı kadar tarçın ve içine bir bardak, bir de çeyrek bardak kadar sıvı yağ. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Ben bu arada tarçınımı karıştırırken arkadaşlar hepinizi kanalıma bekliyorum. Abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Unumuzu ekliyoruz. Burada iki buçuk bardak kadar un ekleyeceğim. Hemen ilk bardağımı karıştırarak dikkatli bir şekilde ekliyorum. İkinci bardağımızı da kontrollü bir şekilde içine boşaltıyorum. Ve bir yandan da güzelce karıştıralım. Şimdi de şöyle yarım bardak unumuzu daha ekliyorum. Ve üzerine iki paket kadar kabartma tozum var, ekliyorum. Bir tane de vanilimizi ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel oldu. Hamurum biraz ağırlaştığı için ben kaşıkla devam ediyorum. Şimdi de içine bir bardak kadar cevizimi ekliyorum. Önceden rendelediğimiz havuçlarımızı boşaltalım ve güzelce karıştıralım.
Havuçlarımızın tamamını da boşalttım ve güzelce karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben kek kalıbımı güzelce yağladım ve kekimi boşaltıyorum. Kek kalıbımıza boşalttık. Arkadaşlar şimdi yüz yetmiş derecelik fırınımıza götürüyoruz. Kekimizi fırından çıkarttık. Şimdi de muhallebisini yapmaya başlıyoruz. Muhallebimiz için öncelikle üç bardak süt, dört yemek kaşığı un karıştıralım. üç yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı kadar şekerimiz. Hemen ocağımın altını açıyorum ve diğer malzemelere geçiyoruz. Elimizi çekmeden koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Evet, koyulaşmaya başladı. Şimdi tereyağımızı ve vanilyamızı ekliyoruz. Tereyağımız eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Tereyağımız eridi ve şimdi altını kapatıyoruz. Sosumuzu şimdi soğumaya bırakıyoruz. Kremamız soğudu arkadaşlar. Şimdi içine labne peynirimizi ekliyoruz. Şimdi bunu robotta güzelce çekiyoruz. Arkadaşlar yaptığımız kış kekimizi hemen küçük küçük parçalara böyle eziyoruz. Önce küçük küçük parçalara ayıralım kekimizi. Sonra böyle küçük küçük ezeceğiz. Böyle altına bir kalıp şeklinde eze eze yerleştireceğiz. Kekimizi, e, tek parça halinde de koyabiliriz ama bu şekilde inanın çok daha lezzetli oluyor. Şu şekilde altına hemen döşüyoruz. Şöyle elimizle de düzenleyelim ve üzerine yapmış olduğumuz pasta harcımızdan hemen yerleştireceğim. Evet, yaptığımız muhallebiyi şöyle bir spatula yardımıyla da olabilir. Şu şekilde pastamızın arasına döşüyoruz. Evet, ince bir şekilde kremamızı sürdük. Şimdi tekrar bu katına tekrar yine havuçlu tarçınlı kekimizden ezip yerleştireceğim.
Üzerine tekrar kremamızdan ince bir tabaka halinde döküyoruz. Evet arkadaşlar, ince bir tabaka halinde muhallebimizi sürdüm. Şimdi de üzeri için bir krem şanti hazırlayacağız. Burada hazırlamış olduğumuz krem şantimizi hemen üzerine ekliyoruz. Bu havuçlu kekimiz gerçekten farklı, sıra dışı, çok da lezzetli oluyor. Şöyle kenarlarına da cevizlerimizi de gezdirelim. Sonra dolapta üç saat boyunca dinlendireceğiz.